Ne oluyor ya?
Git bir bak bakalım.
Hayırdır hemşerim, acelem mi var?
Ha.
Ehliyetin ruhsatını alabilir miyim?
Adın ne lan senin?
Ne yapacaksın? Affedersiniz başkomiserim, tanıyamadım.
Adın ne lan senin?
Cem başkomiserim.
Arabadaki de Selami mi lan?
Selam başkomiserim, çağırayım mı?
Yok, gerek yok, gerek yok. Aç lan camı.
Başkomiser, başkomiser.
Çık lan arabadan. Sen Memduh'u tanıyor musun lan? Oğlum sana adam gibi bir soru sordum lan ben. Memduh'u tanıyor musun sen?
Tanımıyorum.
Ercüment'i tanıyor musun?
Tanımıyorum.
Ulan var ya seni.
Başkomiserim, yapmayın lütfen. Başkomiserim.
Cem, ne yapıyorsun lan sen?
Ya Selami abi sen de bir cevap ver, ortamı germe.
Oğlum sen psikopat mısın lan? Ha? Sen psikopat mısın? Sana adam gibi bir soru sordum lan ben. Memduh'la Ercüment'in kaçmasına sen mi yardımcı oldun? Ulan var ya. Ben senin o artistliğini lan.
Başkomiserim polis geldi. Polis geldi başkomiserim.
Hayırdır, ters bir durum mu var?
Yok lan bir şey. Merak etme.
Başkomiserim kusura bakmayın, uzaktan görünce bir kontrol edelim dedim.
Bin lan arabana bin.
Niye ceza kesmedin lan?